Oy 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 oy. Size şimdi ne göstereceğim biliyor musunuz? 3 tane kıskacın arasına daldım. 76 leveldi galiba. Hemen bakalım şuradan. 74 levelmiş. Arkadaşımız 1055 madalyaymış. Biz ise 1079 madalyadayız ve 1100 madalya olduğumuzda organeler olacağız arkadaşlar. Bir saldırılarımızı izleyelim değil mi? Ben toz bastım biraz. Saldırılarımızı hızlı bir şekilde izleyelim. Tabi burada baya baya kayıplarımız da oldu. Meşale kayıplarımız. Şöyle ben 76 level Gizmo'yu bir izleteyim size. Burada boom toplarını aldık arkadaşlar. Ardından meşalelerimizle arka tarafa bedava enerjilerin olduğu kısma geçtik. Tabi bu bedava enerjiler bizim için çok lezzetli. Bedava enerji arkadaşlar, gambot enerjisini kim istemez? Tabi arka tarafta boom topudur, toptur, herhangi bir silah olmadığı için bizim için basit oldu burası. Şu şekilde çektikten sonra oraya da bir şok attım ve burayı aldık arkadaşlar. Bu şekilde burayı izlemiş olduk. Bakar mısınız şuraya? Kaç tane savunma binası var? Gitmiş en arkaya karargahı koymuş. Bu yapılan çok büyük hatalardan bir tanesi. Siz sakın böyle yapmayın arkadaşlar. 1065 madalyada olan bir arkadaşımızmış bu da. 12 tane meşaleyle girmişiz. 6 meşalemizi kaybetmişiz. Buraya da bir bakalım şöyle. Gök kalkanımız var ama burada dikkat etmeniz gereken şey 2, 4, 6, 7 tane savunma binası, işte bina sağlığı, bir tane de şaheser var. 8 tane bina sağlığı heykeli, bir tane de hasar heykeli söz konusu. Burada %100'den fazla bir bina sağlığı söz konusuydu. O yüzden binalar patlamıyor arkadaşlar. Yani meşaleler vuruyor. Bakın şu anda çarpı 4x'te izlediğinize rağmen meşaleler patlatamıyor. Bakın şu an 1x'te izliyorsunuz. Yani savunma binaları patlamıyor. Ya canı 1 ise 2 olmuş canı. O yüzden çok büyük sıkıntı vardı burada. Ama başarıyla burayı da patlattık. Şuradaki boom topları bizim aslında meşalelerimizi patlatanlar oldu. Bakın buradaki boom topları da meşalelere vuruyor. Tabi burada bizim için önemli olan meşalenin sağlığı. Meşalenin sağlığı da az buz değil. Yaklaşık 70.000 civarı şu anda tozlu hali arkadaşlar. Mega Yengeç'te 100.000 hatta 103.000 canı gördük meşalede. Ve 64. seviyeye kadar da Mega Yengeç'i almıştık. Onun videosunu da paylaşmıştım.
Lakin o zamanlar yeni başlamıştık video çekmeye. Videolarımızda çok fazla gürültü vardı. Benim sesimi duyamıyordunuz. Ama şimdi o sorunu düzelttik. Ve size bir sürprizim var. Mega Yengeç Nisan'ın 28'inde geliyor arkadaşlar. 30'unda da gidiyor. Yaklaşık 3 gün boyuna Mega Yengeç Nisan ayında bizimle olacak. Tamam mı? Bu bir. İkinci sürprizim, bugün izliyorsanız bu videoyu size iki tane seçenek sundu oyun. Şöyle oyunu açtığınızda karargahınızda iki tane seçenek sundu. Biri dondurucu lazerli tanktı. Diğeri ise alev tankıydı arkadaşlar. Alevli meşale gibi bir şeydi. Bu bir anket. Bu anketin en çok seçilen prototipi 10 Nisan'da bizim adamıza geliyor. Evet, 10 Nisan'dan itibaren o seçilen birliği kullanabileceğiz. 16 Nisan'a kadar arkadaşlar, bunu da bilin. Bu da ikinci sürprizimiz olsun. Şöyle saldırılarımızı izleteyim, ben devam edeyim. Şurada 3 tane kıskaçlı bir saldırı var. 3 tane kıskaç 3 koymuş. Bir tane de cehennem topu koymuş arkadaşlar. Olacak şey değil ya. Gerçekten zorlandık. Ben oraya birkaç da başarısız saldırıda bulundum alırım diye. Yalnız alamadık işte. Başarısız oldu. <laughs> Arkadaşlar burada da amacımız şeydi. Biraz enerji toplamam lazımdı. Çünkü bayağı bir yaylım attık. Buradaki silahları falan patlattık. Enerjim kalmadı. Buradan enerji toplayıp şöyle şu tarafa gelmekti amacım. Bakalım onu başarabilmiş miyiz? Göreceğiz. Ölü canlı, evet, ölü canlı cehennem topu nasıl vuruyor? Şuradaki bum topu vuruyor. Şöyle arka tarafa çektik bunu. Bum topu Allah'tan görmedi şöyle köşeye çektiğimizde ve burayı kalkanı olmasına rağmen şuradaki meşalemiz patlamadan burayı aldık. Güzel, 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 güzel. Bu şekilde tabi zaman sorunu da vardı arkadaşlar burada. Ama çok şükür hallettik burayı da. Sonracığıma şimdi gelelim 3 tane kalkanın, pardon 3 tane kıskacın olduğu yere. Burada da bir kıskaç, 2 kıskaç, 3 kıskaç koymuş. Şuraya da cehennem topu koymuş arkadaşlar. Mavi heykellerimiz standart. Artık bu kupalarda 1100'lü madalyalarda herkes mavi heykel kullanıyor. Kullanmak zorunda. Ya ben 3 mavi heykeli tozlu şekilde kullandığım halde alabiliyorlar adaları ki nitekim ben de mavi heykel kullanılan adaları alabiliyorum.
Bakın şimdi burada bizim için önemli olan şey neydi biliyor musunuz? Bir kere şu cehennem topunu ortadan kaldırmak gerekiyor. Bu çok fazla vuruyor. Yani bir vuruşta 3 bum topu kadar vuruyor. O yüzden onu bir kere kaldırmak lazım arkadaşlar. Onu patlatmak lazımdı. Bu şekilde patlattık ve ardından şuradaki bum topunu da alınca şu ön tarafta kıskaçların çekmesine rağmen bizi görebilecek herhangi bir bum topu kalmaması gerekiyordu. Nitekim de kalmadı. Şimdi bu arkadaş hata yapmış. Şuradaki bum toplarından bir tanesini keşke getirip şuraya koysaydı. İşte o zaman alamayabilirdik. Çok tehlikeli bir konuma gelirdi. İkinci hatası ise karargahını birazcık daha öne alabilirmiş. Çünkü bunlar, şu koyduğu kıskaçlar karargahın arkasını görmüyor. Bunu patlatan bir arkadaş şu arkaya geçerek kolaylıkla meşaleyle burayı alabilir. Ama biz o yolu tercih etmedik. Kahramanı çıkardım çeksin diye. Bakın bütün bum topları falan ona vurdu ilk etapta. Ardından bu meşalemize vurdu. Sağdan meşaleyi çekmeye başladı. Böyle karma karışık bir olay söz konusuydu arkadaşlar. Benim de enerjim doldukça buradan gemi çıkartacağım. Dikkat ederseniz meşale çıkartacağım. Evet. Şu şekilde meşaleler çekiyor, çekiyor, çekiyor. Yani bayağı bir sıkıntılı bir durum söz konusuydu. Ama burayı atlattık ve bakın iki meşale daha çıkardım. Gemilerimiz hazırda bekliyordu. Sadece enerjimiz yoktu. Enerji geldikçe de bunu yaptık. Ardından şu sağ tarafa çektim birlikleri. İki meşale daha çıkardım arkadaşlar. 4 meşale daha çıkarmış oldum böylelikle. Başka meşalem de kalmadıydı. Ardından şu şoku yanlış attım. Şu şoku bum topu ile şok atarın arasına atmam gerekiyordu. Şok atarı durdurmak çok önemli. Şok atarı durduramadık ne yazık ki. Allah'tan gambot enerjimiz vardı arkadaşlar. Öyle şok atarı durdurduk. Ve burayı bu şekilde almış olduk. Size son olarak Doktor T'nin 7. aşamasını da izleteyim. Ona da bir bakın. Ardından team kodumuzu göstereyim. Timimize katılmak isteyenler varsa yazıyorlar. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Yorumlarınızda soru sorduğunuz zaman size cevap veriyorum arkadaşlar. Yorum yazabilirsiniz. Yorum yazmanız bize de destek olur. Kanalımızın öne çıkmasını sağlar. Zaten beğeni atıyorsunuz. Adamsınız. Hepinizi çok seviyorum. Beğeni atan kardeşlerim sağ olun, var olun. Beğeniler çok önemli. Beğeni atmayanlar da şöyle bir iki saniyenizi alır arkadaşlar. Hemen bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Mega Yengeç'in geliş tarihini söyledik. Ne zaman geliyor dedim.
28 Nisan'dan 30 Nisan'a kadar Mega Yengecimiz geliyor. Hemen şöyle sıralamamı göstereyim 1079 madalyada. Türkiye'de 1858 arkadaşlar ama amacımız ilk 50'nin içerisine girmek. 1400'e bir şey kalmamış. 400 madalya kalmış arkadaşlar. 400 madalyayı da yaklaşık 1-2 ay içerisinde elde ederiz diye düşünüyorum. Ardından Türkiye sıralamasına gireceğimizi düşünüyorum. Tim kodumuz da burada. Timimizde operasyona saldırı yapmayan arkadaşları ne yazık ki timimizden ayırmak zorunda bırakıyoruz. Operasyon saldırılarına dikkat etmeyen arkadaşları bugün de timimizden ayırmak durumunda kalacağız. Timimize katılan arkadaşların operasyona saldırabilecek kapasitede olması çok önemli arkadaşlar. Ek olarak şuradaki diriliş hesabını görüyorsunuz değil mi? 72 level. Bu hesap ile bu hesapta bütün cephanelikler son seviye, cephanelikteki birlikler, bu hesap ile ada temizliği yapacağız. O videomuzda çok yakında gelecek, 1-2 video sonra. Hepinizi seviyorum. Takipte kalın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.